Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ekran kartınızın ısınma problemini nasıl çözersiniz, termal macun nasıl sürülür onu göstereceğim. İyi seyirler.
Lucy.
Öncelikle ekran kartımız gördüğünüz gibi Asus GeForce 1030 2 GB. Ekran kartımızın bir sorunu var. Çok ısınıyor ve fanı pek bir işe yaramıyor. Gördüğünüz gibi küçücük bir şey. Biz bunu ekstra büyük işlemci fanıyla kullandık. Onu da değiştireceğiz. Ekstra olarak da termal macun süreceğiz. Fanımızı bir söküyoruz buradan. Fanı ekran kartından ayırdık. Şöyle biraz dikkat edelim. Evet, gördüğünüz gibi küçücük bir fanı var. Kendini soğutmuyordur. Ekran kartı bile onu nasıl soğutacak? Buradan 3 girişini de çıkartalım. Şöyle bir kenara koyalım bunu. Tabi vidalarını kaybetmiyoruz. Şöyle. Bunu şimdi buraya bırakalım. İkinci olarak bize soğutma bloğumuz ve arkasındaki vidalar kalıyor sökmeye. Onları da acele hemen bir sökelim. Evet. Vidalarımızı söktük ve kaldırdığımız an ekran kartı işlemcimiz karşımızda. Bloğumuzu görüyorsunuz. Herhangi bir şey yok. Çünkü ben bunu temizlemiştim daha öncesinden. Ve görüyorsunuz bloğumuzda hiçbir termal macun veya diğer herhangi bir şey yok. Biz bunu vidalarımızı şöyle bırakalım. Biz bunu sipariş ettiğimiz markasını tam bilmiyorum ama kaliteli diye duydum. Termal macunumuzdan süreceğiz. Peki nasıl uygulayacağız bu işlemi? Tabii ki çok değil. Yeteri kadar. Önce kapağını bırakalım. Ben şöyle size sadece göstereyim bir. Zaten termal macunumuz bolca var. Şöyle. Deliklerimiz denk gelecek şekilde bloğumuzun üstüne oturtmamız lazım. Vidalarımızı takalım, ondan sonra videoya devam edelim. Vidalar takma işlemimizi bitirdik.
Gördüğünüz biraz burada altın kural, termal macunun süreceğimiz işlemcinin olduğu bölge, ekran kartının yani. Buraya iyi temizlememiz gerek ve macunu çok sürmeyip her yere dağılmasını sağlamak. Bu işlemlerimizi son işlem olarak bu bizde bulunan fanı buraya yerleştirmek ve bunu nasıl yerleştireceğiz? Ekran kartı tavanımızla pek temas ettirmeden bloğuyla birlikte şu metal blok, onun arasında plastik kelepçeyle bir bağlantı yapacağız. Onu şimdi ben bir yapayım. Video sonunda onu gösterir ve videoyu bitiririz. Evet, gördüğünüz gibi güzelce oturtturduk. Arta kalan yerlerini penseyle koparıyoruz. Bu noktada dikkat etmemiz gereken yönler ise yaptığımız kelepçelerin ekran kartımıza fazla temas etmemesi ve bu işlemi olabildiğince nazik yapmamız. Çünkü ekran kartımızın çiplerine veyahut da herhangi bir bölgesine verdiğimiz zarar bize çok kötü sonuçlar doğurabilir. O yüzden bu yönde biraz dikkatli olmamızı tavsiye ederim. Güç kaynağını ekran kartı veya normal bir güç kaynağından alabiliriz, bilgisayarın gelen bir parçasından. Anakartımıza takarsak bunu gücünü ayarlayabiliriz ama sabit bir güç kaynağı taktığımız zaman sabit bir hıza dönecektir. Videomuz bu kadardı. Bugün size nasıl ekran kartınıza termal macun sürülür, nasıl daha iyi bir soğutma sağlarsınız onu gösterdim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Time machine.